Akü ile uğraşan ustalarımız iyi bilir. Hem aracınızın hem akünüzün elektriksel gücünü ölçmek, aküyü şarj etmek ve çeşitli kontrolleri yapmak için birçok teknik cihaz kullanılır. Başlangıçta biraz karmaşık gözükse de aslında bu cihazları tanımak ve nasıl kullanıldığını öğrenmek hiç de zor değil. Şimdi sözü İnci Akü'den Can Bey'e bırakıyoruz.
Teşekkürler Burcu Hanım. Şimdi de akü arıza tespiti ve özellikle araç üzerindeki elektrik tesisatının ölçümü için gerekli ekipmanları beraberce tanıyalım. Maşalı voltmetre. Aküden akım çekmek suretiyle aküyü kısa süreli deşarj eder. Yetkili servis ilk voltaj, akım çekilirkenki voltaj ve son voltaj değerlerini takip ederek arıza hakkında bilgi toplar. Bu ekipman sadece test amaçlıdır. Kesinlikle akü yüzey voltajı ya da araç şarj voltajı ölçülmemelidir. Hidrometre. Açık sistem akülerde hücrelerdeki asit yoğunluğu ölçümü için kullanılır. Arıza tespitinde tüm hücrelerdeki yoğunluk değeri ölçülmelidir. Redresör. Akü sülfatlaşma durumunu çözmek için arıza tespitinde yardımcı bir cihazdır. Pensampermetre. Araç üzerindeki sabit elektriksel tüketim değerini ölçümünde kullanılır. Doğru ölçüm için 10 mA hassasiyetinde olanlar tercih edilmelidir. Dijital multimetre, akünün yüzey voltajı ölçümü, aynı zamanda araç şarj voltajı ölçümü için kullanılır. El feneri, akü görsel kontrolü için yardımcı bir cihazdır. Anahtar takımı, araçtan akünün sökülüp takılması için, aynı zamanda sabitleme aparatları için kullanılır. İletkenlik testi cihazları, akünün doluluk oranı hakkında bize fikir veren cihazlardır. Akünün iyi kötü ayrımını yapmak için kullanılır. Garanti işlemlerinde kullanılması tavsiye edilmez. İnci akü arıza tespit cihazı. Akü teknolojisindeki 30 yıllık deneyimiyle tasarlanan cihazda akü arızalarını kullanım ya da üretim kaynaklı olarak ayırma, akü doluluk oranı tespit etme özelliği bulunmaktadır. Aynı zamanda üzerine entegre printer ile sonucu yazdırma işlemi ve SD kart yardımıyla verileri depolama özelliği bulunmaktadır.